Herkese selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri başlatıyoruz kardeşlerim. Bu serimiz ne olacak? Hemen size ufaktan bahsedeyim şöyle. Ondan sonra geçelim videomuza. Bu seride arkadaşlar internetten alışveriş yapabileceğimiz, manga siparişi verebileceğimiz internet sitelerinden alışveriş yapacağız ve bunları inceleyeceğiz bu seride. Bütçemiz yüz lira olacak arkadaşlar. yüz lirayla ne alabiliyoruz? İnternet sitelerinde kaç T L üzerine kargo ücretsiz oluyor? Bunları göreceğiz. Bunlara bakacağız. İnternet siteleri bize kargoları nasıl gönderiyor? Güvenilir mi? Kargolarımız hasarlı mı geliyor? İyi paketlenmiş durumda oluyor mu? Olmuyor mu? Bunları inceleyeceğiz kardeşlerim. Bunlara bakacağız. Bunların karşılaştırmasını yapacağız. Bütün siteleri böyle tek tek yapacağım ben ama tabii bunlara yayacağız günlere. Hemen peş peşe olmayacak bunlar. Bunlara bakabileceğimiz, bunları araştırabileceğimiz bir seri olacak bu arkadaşlar. Bu serimizin ilk bölümü olacak. Bu seride ilk konumuz gerekli şeyler olacak. Gerekli şeyleri inceleyeceğiz bu serimizde. Bakalım yüz T L ile gerekli şeylerden neler alabiliyoruz? Kargo fiyatı ne kadar, bunu ne kadar ödüyoruz? Bunları göreceğiz. O zaman isterseniz videomuza geçelim. Evet, şimdi sitemize geldiğimiz zaman site gayet güzel, anlaşılır bir şekilde karşımıza çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. En üstte şu kısımda yeni çıkanların şeyleri varsayıyorum. Öyle tahmin ediyorum. İblis Keser mesela yeni çıktı, evet. Burada mesela yeni çıkanların şeylerini görüyorsunuz. Ondan sonra burada çizgi roman sekmemiz var. Manga sekmemiz var. Aksesuarlar sekmemiz var. Heykel, kart oyunları, defter, poster. Bu kategorileştirme olayı da güzel bence. Benim hoşuma gitti bu ayrıntı. Burada Türkçe çizgi roman, İngilizce çizgi roman almak isteyenler için özel ayrıntı var. Aynı şekilde mangalarda da o şekilde. Türkçe, İngilizce, art çizim kitapları falan var mesela. Ekstra, ekstra mesela siz seviyorsunuz. Art çizim kitaplarına girip de buradan sevdiğiniz bir serinin mesela çizimlerini alabilirsiniz. Mesela biraz fiyat olarak pahalılar ama genel olarak böyle. Çünkü bunlar yabancı ülkeden geldikleri için mecbur pahalı oluyorlar. Onun dışında bizim ilgimizi çekecek olan Türkçe kısmına girelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilk Türkçe tıkladığınız zaman mangadan yeni çıkanlara en üstte çıkıyor, en üst plana geliyor. Burada yeni çıkanları görüyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Ve bu internet sitelerinde genelde etiket fiyatlarından daha ucuza satılıyor. Bunu zaten herkes biliyor. Mesela yirmi dört lira etiket fiyatı var. Normalde siz bunu gidip bir kitapçıdan alsanız yirmi dört lira bir fiyat ödersiniz bunu ama buradan aldığınız zaman on altı seksen civarında bir fiyat ödüyorsunuz. Gayet uygun bir şekilde. Bu gayet uygun. Görmüş olduğunuz gibi şurada şöyle. İnternet sitesi gayet güzel, anlaşılır. Ve burada mesela aramaya yazdığınız zaman mesela atıyorum buraya Tokyo Ghoul mesela yazdığım zaman burada mesela şöyle alta sıralanması güzel bir şey. Yani ben buraya mesela yazdığım zaman bazı sitelerde hiçbir şey çıkmıyor burada. Sizin buraya tamamen hepsini yazmanız gerekiyor. Bu kötü bir şey bence. Ama burada mesela siz yazdığınız zaman direkt altta mesela hemen size önermeye başlıyor şeyleri. Bunu mu arıyorsunuz, şunu mu arıyorsunuz gibisinden önermeye başlıyor. Bu bence güzel bir şey bu ayrıntı. Kolaylaştırıyor işimizi yani. Bunu da silelim. Onun dışında mesela internet sitesinde gezdiğimiz zaman atıyorum şunu beğendik. Bunu sepete ekle dediğimde Sepete eklenmiştir diyor ve buradan devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyor yani. Bu bence bu da çok güzel bir ayrıntı. Bazı internet sitelerinde sepete ekle dediğiniz zaman direkt sepete gidiyor. Sizin buraya tekrardan geri gelip şey yapmanız gerekiyor. Alışverişinize devam etmeniz gerekiyor. Bu bence kötü bir şey. Ama bu burada internet sitesinde o ayrıntı yok. Bu güzel bir şey. Sepete ekle dediğiniz zaman direkt görmüş olduğunuz gibi internete, e, internet alışverişinize devam edebiliyorsunuz. Bu güzel. Ve buradan internet alışverişinize, alışverişinize devam ederken sepet kısmına tıkladığınız zaman bu hemen yanında geliyor. Sekmede geliyor. Direkt sepete gitmiyor yani. Burada se-, sepete geliyor. Kaç para olduğunu buradan direkt görebiliyorsunuz. otuz üç altmış mesela olmuş. Atıyorum elli liralık bir şey alacaksanız devam edebilirsiniz mesela. Buradan bunu kapatıp da şöyle aynı kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bu bence güzel bir şey. Genel olarak gerekli şeylerin internet sitesi bence çok güzel. Ben beğendim. Dilerseniz şimdi de gerekli şeylerden yapmış olduğumuz yüz T L'lik alışverişimizin kargosunu bir açalım. Bakalım kargo nasıl geldi? Sağlam geldi mi? İçindekiler ürünler sağlam mı? Düzgün mü? Doğru mu? Buna bir göz atalım. Haydi o zaman geçelim. Evet kardeşlerim, şimdi de görmüş olduğunuz gibi gerekli şeylerden gelen kargomuzu açacağız, bakacağız. Nasıl gelmiş? Sağlam mı? Düzgün mü? Doğru mu? Bunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce şimdi size bazı bilgiler vereyim. Arkadaşlar üç yüz T L ve üstü alışverişlerde kargomuz bedavaya geliyor. Onun dışında atıyorum ben yüz T L'lik bir alışveriş yaptıysam on altı T L gibi bir de kargo ücreti veriyorum ekstradan. Bunu bilmiş olun. Ben şimdi videonun başında ne, ne demiştim? yüz T L'lik bir alışveriş yapacağız demiştim. Şimdi ben yüz T L'lik bir alışveriş yapacağım için yüz T L geçmem, geçmemem gerekiyordu. Bundan dolayı da ürünlerimi sepetime eklediğim zaman seksen bir T L yirmi kuruş gibi bir ücret tuttu burası. Ama bir de on altı T L gibi bir, e, kargo bedeli olduğu için arkadaşlar burası toplam doksan yedi lira yirmi kuruş tuttu arkadaşlar. Onu, onu önceden size bir söyleyeyim ben. Kargo fiyatımızdan dolayı yüz T L'yi tamamlayamadık. Bundan dolayı üzgünüm. Bu biraz kötü çünkü kargo fiyatı oldukça pahalı. Kargo fiyatı biraz daha düşük olsa çok iyi olacak. Çünkü üç yüz T L'lik bir alışverişi çoğu insan yapamaz yani. Her alışveriş yapacağı sırada yapamaz. Bundan dolayı bence kargo fiyatının biraz düşürülmesi lazım. Ya da atıyorum yetmiş T L ve üstüne alışverişlerde ücretsiz olması lazım kargonun. Bence öyle düşünüyorum. Bunu artık nasıl yaparlar bilmiyorum ama bunu yaparlarsa bence çoğu internet sitesinde öne geçeceklerdir. Bunu düşünüyorum. Şimdi isterseniz kargomuzun açılımına geçelim. Şimdi şöyle pakete genel olarak baktığımız zaman gayet güzel gelmiş yurt içinden. Hemen ilk önce paketimi açıyorum. Şu şekilde açtığım zaman görmüş olduğunuz gibi şöyle bir baloncuklu bir paketle karşılaşıyoruz. Bize böyle bir paket geliyor. Böyle baloncuklu paketi sarmaları çok güzel bir şey. Ama bence kendi markalarını, marka değerini arttırmaları açısından kendilerine özel bir kutu yapsalar bence çok daha güzel olacaktır. Onun içine bu, bu şekilde koyabilirler o kutuda. Şöyle güzel bir gerekli şeyler kutusu olsa bence çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu benim fikrim sadece. Siz ne düşünüyorsunuz bunu bilmem. Ama bence dediğim gibi kendilerine ait şöyle güzel bir gerekli şeyler tasarımı logosu olan güzel bir kolye yapsalar müthiş olacaktır diye düşünüyorum. Onun içine de aynı bu şekilde koydukları zaman çok da güzel olacaktır. Bilmiyorum, belki de kutuları vardır ama yani bu kargoyu koymadılar. Ben genelde hiçbir kargomda göremedim. Şöyle açıyoruz şimdi.
Bir yandan da kameraya bakıyorum. Çekim tamam güzel yapıyor mu diye. Şöyle açtığımız zaman gayet güzel paketlenmiş arkadaşlar. Bir hasar aldıklarını düşünmüyorum. Kargomuz gayet güzel paketlenmiş. Şimdi şu baloncuklu poşetlerimizi bir alalım. Evet, şimdi geldik alışverişimize. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yüz T L'lik bir alışveriş yaptığımız için tabii seksen bir lira tuttu burası. Tam bir şey de alamadık. Yani bir tane manga paramızı kargoya verdik arkadaşlar. Bu üzücü bir şey. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane Attack on Titan var. on üçüncü cilt. Şöyle şeylerine bakıyorum. Bakalım. Kondisyonu gayet güzel. Şurada hafif bir ezilme var. Onu siz şimdi göremiyorsunuz ışıktan dolayı. Çok hafif. Ondan da bir şey olmaz. Benim böyle şeylere takmam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Allah. Şöyle Titan Saldırı on ikinci cildimiz var. Köşelere bakıyoruz şöyle. Bir sıkıntı görmüş olduğunuz gibi hiçbirisinde yok. Sadece on üçte ilk baktığımda hafif bir bükülme vardı, o kadar. Şöyle burada da bir sıkıntı göremiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hiçbirisinde bir şey yok. Evet, sonra Dragon Ball üç dörde de kavuştum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gençler. Gayet kargomuz temiz bir şekilde elimize ulaştı. Yani bu işi kargo kısmını çok iyi yapıyorlar. Ama dediğim gibi işte bir ufak bir eksikleri var. O da kendi logo tasarımı olan şöyle güzel bir kutu yapsalar, kargoları içine öyle koysalar, kargoları o kutuya koysalar çok daha güzel olacaktır. Ve bir de dediğim gibi kargo fiyatını biraz düşürmelerini rica ediyorum onlardan. Düşürürlerse çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Genç kardeşlerim için de iyi olur diyorum bu. Hatta dediğim gibi yetmiş T L üstü alışverişlerde veya yüz T L üstü alışverişlerde kargo ücretsize çekseler çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi kargomuz gayet temiz bir şekilde elimize ulaştı. Doğru bir şekilde elimize ulaştı. Şimdi arkadaşlar bir de kaç gün içerisinde elime ulaştığından size ben bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bunu Temmuz'un ikisinde sipariş verdim. Cuma günü saat birde sipariş verdim. Ve bu benim elime Temmuz'un sekizinde ulaştı arkadaşlar. Yani toplam kaç günde ulaştı? altı günde elime ulaştı. Cumartesi pazarı çıkartıyorum şeyden. Çünkü cumartesi pazar kargo firmaları biliyorsunuz. Cumartesi günü yarım gün çalışıyor. Pazarda çalışmıyorlar. Ondan da o iki günü çıkartıyorum. Çünkü ben cuma günü öğlenden sipariş verdim. Sabahtan verseydim belki akşamdan şey olurdu. Ne, nasıl diyeyim? Cuma gününün akşamından kargolarımı paketleyip kargo firmasına verirlerdi. Cumartesi günden de kargomuzu araca bindirilirdi. Ama pazar günü çalışmadıkları için biliyorsunuz çalışmıyorlar. Pazartesi veya salı günü direkt elime ulaşırdı ama öyle olmadı işte. Yani ben cuma günü öğlenden sipariş verdiğim için bayağı bir aksadı o gün. Yani altı günde elime ulaşması gayet ideal. Çok da şey değil.
Uzun bir süre değil. Tabii daha kısaları var. Mesela Amazon gibi firmalar biliyorsunuz. Elimize en fazla, hatta hızlı, hatta Prime üyeleri bir günde direkt tak diye ulaştırıyor. O yönden biraz daha iyi olabilirlerdi diye düşünüyorum. Yine çok uzun bir sürede gelmedi arkadaşlar ama diğer firmalara baktığım zaman, rakip firmalara baktığım zaman daha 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 kısa sürelerde getirebildiklerini görüyoruz. Ondan dolayı onların da gerekli şeylerini bu kısımda biraz daha çaba sarf etseler kendileri bir sıfır daha öne geçirecekler diye, diye düşünüyorum. Evet kardeşlerim, gerekli şeyler internet sitesini incelemiş bulunmaktayız. Şimdi ufaktan notlarımızı verelim gerekli şeylere. Gerekli şeylerin internet sitesinin dizaynı bizden beş üzerinden dört alıyor arkadaşlar. Gayet güzel, anlaşılabilir, sade bir internet sitesi var. Siz de az önce gördüğünüz, hep beraber gördük. Ben beğendim. Benim fikrim bu. Beğendim. İnternet sitesinde biliyorsunuz ki dışarıdan etiket fiyatından daha uyguna alabiliyorsunuz. Bu ayrıntı da güzeldi. Buradan da güzel puan aldı bizden. Ondan sonra gelelim kargo bedeline. Kargo bedeli üç yüz T L ve üzeri alışverişlerde kargo bedelimiz ücretsiz oluyor. Bu bence çok kötü bir şey. Buraya beş üzerinden iki puan veriyorum. Hatta bir bile verebilirim buraya. Çünkü kimse, e, çoğu insan girip de üç yüz T L'lik bir alışveriş yapamıyor. O kadar bütçesi olmuyor. Genelde genç kardeşlerimiz alışveriş yaptığı için onların da üç yüz T L gibi bir bütçesi olmadığı için genelde ekstra on altı lira gibi bir fiyat veriyorlar kargolar her zaman. Yani bir manga fiyatı daha, bir manga parası daha veriyorlar şeye, kargo bedeline. Bu kötü bir şey. O yüzden oraya beş üzerinden bir buçuk iki veriyorum. Kötü yani. Kargonun sağlamlığı konusunda konuşalım biraz daha. Kargo sağlam geliyor bize. Görmüş olduğunuz gibi paketi gayet sağlam bir şekilde sarılıyor ve getiriliyor. Buraya aslında beş üzerinden beş verecektim ama biliyorsunuz ben size az önce ne dedim? Kargonun geldiği zaman keşke gerekli şeyler tasarımı olan şöyle güzel bir kutuları olsa, onun içine koysalar, o şekilde koysalar direkt beş üzerinden beş tam puan verecektim ama bir puan kırıyorum bu yüzden. beş üzerinden dört veriyorum. Gayet güzeldi. O dediğim ayrıntı dışında. İçine bir herhangi bir hediye koyuldu mu? Herhangi bir hediye koyulmadı. Diğer internet sitelerinden alışveriş yaptığımız zaman bir tane bile bir şey bile alsak içine en azından hediye ayraçlar koyulabiliyor. Ve bu ayraçlar genelde gerekli şeyler ayracı oluyor. Gerekli şeyler yazıyor arkasında. Yani bunu aslında onlar basıyor ama kendileri neden koymuyorlar bunu bilmiyorum. Oradan da ufak bir puan kırıyorum. beş üzerinden oraya da beş üzerinden ya da oraya, oraya puan vermiyorum ya zaten çünkü içinde hiçbir, hiçbir şey yoktu. Keşke içine hediye koysalar biraz daha. Çünkü diğer rakip firmalara hediye koyduğu için onlara bir sıfır iki sıfır öne geçiriyor. Ve burada hediye koysalar hem de kargonun bedelini biraz düşürseler çok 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 öne geçeceklerini düşünüyorum gerekli şeylerin bu konuda. Genel olarak gerekli şeyler bizden beş on üzerinden yedi buçuk alıyor. Yani bu bence bu güzel bir sayı, güzel bir puanlama. Evet kardeşlerim, incelememizin sonuna geldik. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Umarım bu video size çok bilgilendirici bir video olmuştur. Güzel bir video olmuştur. En azından gerekli şeyler sitesine alışveriş, yap-, alışveriş yapacak olan arkadaşlarım, ilk defa alışveriş yapacak olan arkadaşlarıma güzel bir rehber niteliğinde video olmuştur diyorum. Sizleri seviyorum kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Lütfen beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip etmeseniz de olur ama YouTube'dan kesinlikle takip edin arkadaşlar. Çünkü bu benim, bu beni motive ediyor ve daha çok video atmamı popofluyor. Bana gaz veriyor yani anlayacağınız. O zaman ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.